Namusumuzu kurtaracak mıyız?
Fetih için saldırı! Bugün mazlumun zalime galebe çaldığı gündür.
Fethetmeye geldiğin Askalan senin mezarın olacak Selahaddin. Selahaddin.
Seni ibret alem edeceğim.
İslam'ın hilali yeryüzünü küfrün karanlığından kurtaracak. Allahu Ekber!
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Selahaddin Eyyubi 11. bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sezon başından beri beklediğimiz o büyük fetih nihayet gerçekleşiyor ve Selahaddin ilk zaferini perçinliyor. Kudüs'ün anahtarı Askalan'da artık Hilal'in gölgesi dalgalanıyor. Peki yeni bölümde neler olacak? Bu fetihle birlikte kimler ölecek? Askalan'ı kaybetmek istemeyen Haçlılar burayı hep kalleşlikle ellerinde tuttular. En son Süreyya'yı kaçıran Gabriel, Selahaddin gelmesin diye Süreyya'yı canı ile onu tehdit etti. Selahaddin içerideki ajanı Sofya'yı kullanarak Süreyya'yı yaralı da olsa kurtardı. Sofya'nın durumu da bu son olaylardan sonra zora girdi. İçeride zaten bir ajan olduğundan şüphelenen Gabriel Sofya'yı yakalayabilir. Bu bölüm Sofya ya ölecek ya da yakalanacağını anlayıp Selahaddin'e sığınacak. Çünkü son yaptığı kurtarma operasyonu çok riskliydi. Açığa çıkması kuvvetle muhtemel. Askalan'ı alan Selahaddin büyük ihtimal ile Gregor'u öldürecek. Gabriel için ise bir pazarlık yaşanabilir. Askalan'ın düşmesinden sonra Kudüs'ün düşmesine mani olmak isteyen Amalrik diziye dahil olacak ve kardeşi Victoria'yı sürgüne yollayıp kendisi Kudüs kralı olacak. Amalrik akıllı ve kurnaz birisi, Selahaddin ile çetin bir mücadeleye girişecek. Gregor ve Gabriel aynı tarz iki karakter, ikisi diziye fazla. Amalrik'in yakında gelişiyle bu ikisinden biri gitmesi gerekmekte. O yüzden Askalan fethi sırasında Gregor'un Selahaddin tarafından öldürüleceğini düşünüyorum. Askalan'da düştüğüne göre sıradaki hedef normal koşullarda Kudüs olması gerekmekte ama yeni gelecek Kudüs kralı yapacağı akıllıca hamlelerle Nurettin Zengi, Şirkuh ve Selahaddin'in dikkatini Kudüs'ten uzaklaştırıp Fatimi başkenti Kahire'ye yoğunlaşmalarını sağlayacak. Bu konuda ayrıca başka videoda daha da uzun bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.